Şunu hayal edin, bu gece yatağa girdiğinizde kendinizi gayet iyi hissediyorsunuz. Hiçbir uyarı işareti yok, hiçbir belirti yok. Ama saat 3:47'de derin uykudayken yıkıcı bir şey başlıyor. Pıhtı oluşur, kan akışı durur, beyin hücreleri ölmeye başlar. Sabahleyin konuşamıyorsun, kolunu kaldıramıyorsun, kendi aileni tanıyamıyorsun. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde her gece 47 yaşlının başına bu durum geliyor. Peki en korkuncu, inançlarınızdan kaynaklanmıyor. Bu senin diyetin değil, bunlar sizin ilaçlarınız değil, hatta tansiyonunuz bile değil. Bunun nedeni uyku şekliniz kadar basit bir şey olabilir. 9 ölümcül uyku pozisyonunu açıklamak üzereyim. Sessizce sizi gece felç geçirmeye yatkın hale getirir. 7. sayı o kadar yaygındır ki 60 yaş üstü insanların %83'ü bunu uygular. Her gece beyinleriyle Rus ruleti oynadıklarının farkında değiller. Peki en tehlikelisi? Muhtemelen şu an uyuma şeklin bu. Ancak doktorunuzun size söylemediği şey şu: bu felçler %100 önlenebilir. Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu geceden itibaren kendinizi nasıl koruyacağınızı tam olarak öğreneceksiniz. Eğer 60 yaşın üzerindeyseniz veya sevdiğiniz biri 60 yaşın üzerindeyse gözlerinizi ayırmayın. Öğrenmek üzere olduğunuz şey yarın uyanmanın bir sabah uyanmakla aynı şey olması arasındaki fark anlamına gelebilir. Bugün olduğunuz kişiyle aynı kişi olun ya da sonsuza dek değişmiş olarak uyanın. İlk ölüm pozuna dalmadan önce, eğer bunu şu anda izliyorsanız, yorumlara uyaniş yazın ki benimle olduğunuzu bileyim. Peki sen bana genelde saat kaçta yatarsın? Cevap düşündüğünüzden daha önemli olabilir. 9. Başınızı yükseltmeden tamamen düz bir şekilde uyuyun. İşte yaşlıların %73'ünün bilmediği şey. Tamamen uykudayken sırt üstü yattığınızda yastık olmadan felç geçirmeniz için mükemmel koşulları yaratıyorsunuz. Başınızın kalbinizle aynı hizada olması doğal görünebilir. Ancak 60 yaşından sonra bu bir saatli bombaya dönüşebilir. Şu anda beyninizin içinde neler olup bittiğini anlatayım. Yaşlandıkça boyundaki damarlar esnekliğinin %40'ını kaybeder. Beyinden kanı boşaltması gereken damarlar hangileri? Bütün gece yer çekimine karşı mücadele ediyorlar. Kan birikiyor, kalınlaşır, pıhtılaşır. Özellikle sabah 2 ile 6 arasındaki tehlikeli saatlerde kan basıncı doğal olarak yükseldiğinde. Sao Paulo'lu 72 yaşındaki Maria Oliveira'yı asla unutmayacağım. Çok fazla aktif. Her sabah 5 kilometre yürüyordum. Sırt üstü yatmanın sırtına iyi geldiğini söyleyerek her zaman sırt üstü uyuduğunu söyledi. Bir salı sabahı torunu onu bilinci yerinde ama konuşamaz halde buldu.
Yüzünün sol tarafı erimiş mum gibi sarkıyordu. MR'da net olarak görüldü. Orta beyin atardamarında iskemik inme. Nedeni, yıllarca sırt üstü yatmak, pıhtı oluşumu için mükemmel koşulları yaratmıştı. Johns Hopkins Üniversitesi'nden yapılan araştırmalar, başınız yüksekte olacak şekilde uyumanın sadece 30 derecelik eğim bile felç riskini %28 oranında azaltıyor. Çok büyük bir değişiklik değil, sadece iki sert yastık veya basit bir kama. Ama Maria bilmiyordu. Artık tablet üzerinden iletişim kurabiliyor ve giyinmek için yardıma ihtiyacı var. Eğer şu anda yatay pozisyonda uyuyorsanız, bu gece her şeyin değişeceği gece olabilir. Çözüm basit. Başınızı 15 ila 20 santimetre kadar kaldırın. Beyniniz size teşekkür edecek. Aileniz size teşekkür edecek. Ve yarın kendin olarak uyanacaksın. Ancak yatay uyumanın tehlikeli olduğunu düşünüyorsanız, bir de yüzüstü uyuduğunuzda neler olduğunu duyana kadar bekleyin. Bir sonraki pozisyon sadece felç riskini artırmakla kalmıyor, ancak beyne kan sağlayan atardamarları aktif olarak sıkıştırır. 8. Karnının üstünde uyuyanların kabusu. 60 yaş üstü insanların %31'inin sırt ağrısına iyi geldiğine inandığı bir pozisyon var. Tamamen yanılıyorlar. Karnınızın üstüne yatmak, beyninize giden kan akışını keser ve çok geç olana kadar hiçbir şey hissetmezsiniz. Karnınızın üstüne yattığınızda nefes alabilmeniz için boynunuz 90 dereceye kadar döner. Omurganızdan geçen omur atardamarları mı, bahçe hortumunun kıvrılması gibi düzleşirler. Cleveland Clinic'in araştırmasına göre kan akışı %63 oranında azalıyor. 8 saat boyunca beyniniz yavaş yavaş boğuluyor. Riolu emekli bankacı 78 yaşındaki Carlos Mendes her zaman yüzüstü uyurdu. Kendini rahat hissetmesinin tek yolunun bu olduğunu söyledi. Karısı, adamın horlamasının farklılaştığını, hırıltılı ve boğulur gibi sesler çıkardığını fark etti. Bir sabah onu doğru düzgün uyandıramadı. Nefes alıyordu ama tepki vermiyordu. Sağlık görevlileri 12 dakika içinde olay yerine ulaştı ancak olay çoktan gerçekleşmişti. Beyincik inmesi. Uyurken beynin denge ve koordinasyonu kontrol eden kısmı tahrip oluyor. Mayo Clinic'teki doktorların keşfettiği şey şu: 65 yaşından sonra yüzüstü uyumak felç riskini 2,8 kat artırıyor. Uyku apnesi veya tansiyon ilacı eklenir mi? Bu rakam 4,1 katına çıkıyor. Kelimenin tam anlamıyla her gece hayatınızı riske atıyorsunuz. Carlos hayatta kaldı ama yürüteç olmadan bir daha asla yürüyemeyecek.
Gözyaşları içinde bana, kimse bana karnımın üstüne yatmanın bağımsızlığımı elimden alacağını söylemedi. Kimse beni uyarmadı. Bilim açıktır. Yüzüstü pozisyon karotid arterlerini sıkıştırır, göğüs genişlemesini kısıtlar, oksijeni %23 oranında azaltır ve kalbin beyne kan pompalamak için %40 daha fazla çalışmasına neden olur. Sessiz bir felç için mükemmel bir tarif. Eğer karnınızın üstüne yatmak zorundaysanız bunu yapmayı bırakın bu akşam. Destek için bir vücut yastığı kullanarak yan tarafınıza yatmayı kendinize öğretin. Bu ölümcül alışkanlıktan kurtulmak için sadece 5 gece yeterli. Hayatınızın geri kalanını kurtarabilecek 5 gece. Peki, şimdi daha da şok edici bir şeye hazır mısınız? Aşağıdaki pozisyon milyonlarca insanın kendilerine yardımcı olduğuna inandığı pozisyondur. Hatta bunun için özel mobilyalar bile satın almışlar. Ama gizlice dinlenirken kan pıhtıları oluşturuyor. 7. Ölüm tuzağı. Her gece yaşlıların %42'si yataklarını bırakıp koltuklara geçiyor. Sırt ağrısı, asit reflüsü, solunum sorunları, rahatladıklarını sanıyorlar. Aslında tıpta bilinen en tehlikeli felç geçirme pozisyonlarından birini bulmuşlar. 45-60 derecelik açıyla yarı yatar pozisyonda uyuduğunuzda yer çekimi düşmanınız haline gelir. Bacaklarınızdaki kan, barajdaki su gibi birikiyor. Gençler için sorun yok. 60'tan sonra mı bu birikimler pıhtı fabrikalarına dönüşüyor ve beyne yerleşebilmesi için şafak vakti bir pıhtının kopması yeterli. Resifeli 74 yaşındaki emekli öğretmen Patricia Silva'yı tedavi ettim. Kalça ameliyatı geçirdi ve bu durum onu koltukta oturmaya yöneltti. Sadece geçici olarak diye söz verdi. 3 yıl sonra hala orada uyuyordu. Her gece ayak bilekleri şişiyordu. Bacaklarım ağırlaştı. Görmezden geldiğiniz uyarı işaretleri. Sabaha kadar kızı onu baygın halde, salyaları akarak sağ kolunu kaldıramayacak halde buldu. BT taramasında tüfek deseni dediğimiz çok sayıda küçük felç görüldü. Tek bir büyük pıhtı değildi. Aylarca, belki de yıllarca bacaklarında oluşan onlarca küçük pıhtıydı. Hepsi o koltukta uyumak için. Harvard Tıp Fakültesinden ürkütücü araştırma. Koltukta uyumak derin ven trombozu riskini %68 oranında artırıyor. Bu pıhtılar bacaklarınızda kalmıyor, seyahat ediyorlar. Akciğerlere giderek akciğer embolisi oluşmasına neden olur. Beyne etki ederek felç oluşmasına neden olur. Uyurken rahat olduğunu sanıyorsun. En kötüsü, koltuklar vücudun kan basıncını düzenleyen sistemi olan barorefleksi %45'e kadar azaltıyor.
Buna geceleri su içmemenin yol açtığı susuzluğu ve ilaçları da eklersek, kanı sulandıran ilaçlar felç için birden fazla risk faktörünü aynı anda yaratıyor. Patricia artık başı yüksekte, bacakları destekli, ayarlanabilir bir yatakta uyuyor. Hastanede gönüllü olarak çalışıyor ve diğerlerini uyarıyor. O rahat koltuk beni neredeyse öldürüyordu. Onun beni düşündüğünü sanıyordum ama yavaş yavaş ölüyordu. Eğer uzanarak uyuyorsanız bu hafta bunu değiştirin. Ayarlanabilir bir yatak alın veya kendinizi 30 dereceye kadar yükseltecek yastıklar kullanın. Hayatı tam anlamıyla buna bağlı. Aşağıya yorum yapın. Haftada kaç gece koltukta uyuyorsunuz? Cevabınız görmezden geldiğiniz semptomları açıklayabilir. 6. Başınızın üzerinde ağır battaniyelerle uyumak. Bir sonraki nokta bizim için çok önemli. Zira 60 yaş üstü insanların %67'si bunu rahatlık için yapıyor. Gürültüyü, ışığı veya soğuğu engellemek için başınızı kalın bir battaniyeyle örtmeyi içerir. Güvenlik gibi görünen şey aslında boğulmadır. Uyurken beyniniz adeta karbondioksit içinde boğuluyor. Bu battaniyenin altında oksijen seviyesi birkaç dakika içinde %21 oranında düşüyor. Nefes verdiğinizde dışarı attığınız atık gaz olan karbondioksit toksik seviyelere ulaşır. 70 yaşındaki beyniniz 30 yaşındaki beyniniz gibi bunu telafi edemez. Kan koyulaşır, pıhtı oluşur, felç geçirme riski çok artıyor. Roberto Gonzalez, 81, Belo Horizonte'de eski bir posta çalışanı, her kış başının üzerinde kalın bir yorganla uyurdu. Karısı, onun kozadaki tırtıla benzediğini söyleyerek şaka yaptı. Şaka, onu baygın halde bulduğu sabah sona erdi. Oksijen seviyesi %71 iken, %90'ın altındaki her seviye tehlikelidir. Emre'de frontal lobda büyük bir felç olduğu görüldü. Kalp rahatsızlığından dolayı değildi. Yüksek kolesterolden kaynaklanmıyordu. 8 saat boyunca kendi verdiği havayı solumasıydı bu. Stanford Üniversitesi'nin uyku laboratuvarı korkunç bir şey keşfetti. Hatta 1.65 yaş üstü yetişkinlerde uyku sırasında yaşanan hafif oksijen yoksunluğu felç riskini 4,3 kat artırıyor. Peki buna geceleri oluşan kanın doğal koyulaşmasını da eklersek ne olur? Bir felaketin yaşanması için mükemmel koşullar yaratılmış oluyor. Roberto hayatta kaldı ancak yeni anılar oluşturma yeteneğini kaybetti. Karısı her sabah ona neden hastanede olduğunu açıklamak zorunda kalıyor.
Her sabah sanki ilk defa duyuyormuş gibi ağlıyor. Çözüm basit ama hayatınızı kurtarabilir. Uyurken asla başınızı örtmeyin. Karanlığa ihtiyacınız varsa uyku maskesi kullanın. Sessizliğe ihtiyacınız varsa kulak tıkacı. Konforunuz için oda sıcaklığınızı 18 ila 20 derece santigrat arasında tutun. Beyninizin onarılması, yenilenmesi ve hayatta kalması için gece boyunca taze oksijene ihtiyacı vardır. Eğer ara sıra bile olsa başınızın üzerine battaniye örterek uyuyorsanız, bu gece bunu yapmayı bırakın. Artık önemli olan kolaylık değil, söz konusu olan hayatta kalmak. 5. Kolun yastığın altında olduğu pozisyon. Şimdi tamamen zararsız görünen pozisyonlara geliyoruz. Bu, yan yatan insanların %89'u bunu düşünmeden yapıyor. Destek almak için kollarını yastığın altına koyarlar. Ancak 60 yaşından sonra bu rahat pozisyon beyne giden kan akışını saatlerce gizlice kısıtlıyor. Yan yattığınızda ve kolunuzu yastığın altına sıkıştırdığınızda önemli atardamar ve sinirlere baskı yapmış olursunuz. Beyne giden önemli bir damar olan subklavyen arter sıkışır. Kan akımı %47'ye kadar azalır. 8 saat boyunca gecelik pıhtı oluşumu için mükemmel koşulların yaratılması. Salvadorlu emekli bir tamirci olan 75 yaşındaki Jose Fernandez her zaman sağ tarafına dönerek kolunu yastığın altına sokarak uyurdu. Hayatımın en güzel rüyası derdi. Ta ki karısı onu yataktan kalkmaya çalışırken şaşkın sol bacağını hareket ettiremez halde bulana kadar. Acil servis doktoru onlara BT taramasını gösterdi. Sağ beyin yarım küresinde inme. Desen kronik akış kısıtlamasına işaret ediyordu. Yıllardır süren o rahat konumun etkisi sonunda kendini göstermeye başlamıştı. Kaliforniya Üniversitesi'ndeki araştırmacıların keşfettiği şey şu: kolun yastık altına koyulması sadece atardamarlara baskı yapmaz. Vücudun strese verdiği tepki olan sempatik sinir sistemini harekete geçirir. Kalp atış hızı artar, tansiyon yükselir. Siz bütün bunları yaparken huzur içinde dinlendiğinizi sanıyorsunuz. Jose 6 ay rehabilitasyonda kaldı. Artık yürüyebiliyor ama bastonla. Yavaş ve dikkatli konuşun. Bana her şeyi doğru yaptım dedi. Spor yaptım, sağlıklı beslendim, hiç sigara içmedim. Ama kimse bana uyku şeklimin beynimi öldürdüğünü söylemedi. Çözüm, kollarınızı vücudunuzun önünde veya yanlarınızda tutun. Kollarınızı dayamadan boynunuzu destekleyen konturlu bir yastık kullanın. Yıkıcı sonuçların önüne geçebilecek küçük bir ayarlama. Eğer kolunuzu yastığınızın altına koyup uyuyorsanız yorumlara kollar yazın. Bu tehlikeli alışkanlığı kırmanın zamanı geldi. 4. Huzursuz uyku sendromu.
Bu farklı çünkü bu bir pozisyon değil, bir kalıp ve 60 yaş üstü insanların %71'i bu hastalıktan habersiz yaşıyor. Dolaşmak için uygunluk. Her 15 dakikada bir hareket edin. Yaşınızı, artritinizi veya tuvalete gitmenizi suçluyorsunuz. Ancak huzursuz uykunuz aslında beyninizin size umutsuzca bir şeyler söylemeye çalıştığının bir uyarı işaretidir. Uyku sırasında aniden hareket ettiğiniz her an beyne giden kan akımı geçici olarak azalır ve sonra tekrar artar. Bu musluğu hızlıca açıp kapamaya benziyor. Genç atardamarlar bunu iyi tolere eder. Peki ya 60'tan sonra? Her hareket beynin bazı bölgelerinin yeterli oksijen alamadığı mikroperiyotlar yaratır. Bunu her gece 30-40 kez yaparsanız aslında kendinize onlarca mini vuruş yapıyorsunuz. Fortaleza'dan emekli piyano öğretmeni olan 76 yaşındaki Ana Costa geceleri hiç uyumuyordu. Kocası ise olayı şöyle anlattı. Bir gecede 47 kez pozisyon değiştirmiş. Sadece kötü uyuduğumu sandılar. Sabah uyandığında piyano çalamıyordu. Sağ eli çalışıyordu ama beyni nota o hatırlayamıyordu. Taramada beyninin her yerine dağılmış küçük felçler görüldü. Ölüm binlerce kesikle, hepsi yıllarca süren huzursuz uykudan dolayı. Columbia Üniversitesi'nden öncü bir araştırma, yaşlı insanların huzursuz uyuyan 65 yaşındaki kişilerin felç geçirme riski 3,7 kat daha fazla. Çünkü parçalı uyku, beynin toksinleri attığı ve kan damarlarını onardığı derin uyku evrelerinin oluşmasını engelliyor. Beyin normalden 2 kat daha hızlı yaşlanıyor. Ana artık yatmadan önce magnezyum glisinat alıyor. Ağırlıklı bir battaniye kullanarak hafifçe baskı uygulayın ve nefes egzersizleri yapın. Uyku hareketleri gecede onun altına düştü. Ama bir daha asla piyano çalamayacak. Hareket halinde olmanın hafif uykulu olduğum anlamına geldiğini düşünüyordum diyor. Beynim yardım için ağlıyormuş, bilmiyordum. Eğer huzursuz bir uykucuysanız bu tam anlamıyla bir uyanma çağrısıdır. Beyniniz sizi uyarıyor. Çok geç olmadan dinleyin. Üçüncüsü, boyun desteği olmadan soğuk bir odada uyumak. İşte sizi şaşırtabilecek bir haber. İnsanların %94'ü soğuk bir odada uyumanın sağlıklı olduğuna inanıyor. Yarı haklılar. Ama 60 yaşından sonra soğuğu zayıf boyun desteğiyle birleştirirseniz, uyurken size saldıracak bir felç kokteyli yaratmış olacaksınız. Soğuk hava anında vazokonstriksiyona neden olur. Kan damarları yumruk gibi büzülür.
Beyni besleyen karotis ve vertebral atardamarların bulunduğu boyunda bu kasılma kan akımını %35'e kadar azaltır. Şimdi boynunuzu yanlış şekilde eğecek düz bir yastık ekleyin ve daralmış atardamarları daha da sıkıştırmış olacaklardır. Bu, beynin kan dolaşımına turnike uygulamak gibi bir şey. 78 yaşındaki Eduardo Ribeiro, kışın bile pencereyi açık bırakarak uyumayı seviyordu. 20 yıldır ince, düz bir yastık kullanıyordum. Sabah baş ağrılarınız mı var? Yaştan kaynaklanıyor bu diye düşündüm. Ayağa kalktığınızda baş dönmesi mi yaşıyorsunuz? Bu normaldir. Sabahleyin uyandığında bir gözü kördü. Retina arter tıkanıklığı, gözde felç. Göz doktorunun sözleri onu rahatsız ediyordu. Bu önlenebilirdi. Gözüne olan şeyin aynısı beynine de oluyordu. Japon araştırmacılar yaşlı insanların 18 derece santigratın altındaki sıcaklıklarda ve destekli odalarda uyuyanlar boyun için yetersiz olanların sabah felç geçirme riski 5,2 kat daha fazlaydı. Soğuk kaynaklı kan damarı daralmasının birleşimi ve kötü duruştan kaynaklanan mekanik sıkışma mükemmel bir fırtına yaratır. Eduardo artık odasını 20 derece santigratta tutuyor ve boyun desteği olan bir yastık kullanıyor. Görüşü bir daha hiç geri gelmedi, bilmediği şeylerin günlük hatırlatıcısıydı. Her sabah cehaletin bedelini görüyorum ya da görmüyorum diyor sessizce. Yatak odanızın ve yastığınızın sıcaklığı sadece konfor meselesi değildir ama aynı zamanda gece boyunca beyne giden kan akışını da etkiler. Bu değişiklikleri bu gece yapın, yarın çok geç olabilir. 2. Kalp veya tansiyon ilacını atladıktan sonra uyumak. Bu kimsenin konuşmadığı sessiz katildir. Gece ilaçlarınızı unutun, iyi hissettiriyor. Düşünün, bir gecenin önemi olmayacak.